Merhaba arkadaşlar, bugün karşınızda Rüzgar var ve yanında da Mesut var. Şu Rüzgar, şu da Mesut. Evet arkadaşlar. Dans ediyorlar. <laughs> Evet arkadaşlar, burada da Fettah var. Merhaba da Fettah. Arkadaşlar karantinadayım, aşağı inemiyorum. Ayten'in haberi yok da Ayten şu anda çekiyor. <laughs> Arkadaşlar maç mı oynuyorlarmış neymiş? Topa bakar mısınız? Arkadaşlar şapkanın içine gazoz kapağı koyup kafasına takıyor, sonra da güzel mantık diyor. Her neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadar, görüşmek üzere, bay bay. <laughs> Hayır, 55 saniye oldu. <laughs> Bitirdim.